Her gün aynı umutla güne başlayıp yıkılan hayallerle güneşi batırmaktan yoruldum. Seviyorum deyip yarı yolda terk edenlerden, sevdamı ellerinde oyuncak etmekten, bu yaralı kalbimle yaşamaktan yoruldum. Hani seven üzmezdi, hani seven incitmezdi. Seven sevdiğinin gözlerinde yaşlanırdı. Hani verilen sözler? Yoruldum yalan sevdalardan. Oysa ne ümitler bağlanır, ne hayaller kurulur aşık olunca. Güneş başka doğardı, günler nasıl geçerdi? Ay ışığında yürekler birbirine nasıl sarılırdı? Yıldızlar süslerdi sevdanın yüzünü. Eller kenetlenirdi, hiç ayrılmayacak gibi. Gözler bir başka bakardı. Yürek yüreğe değdi mi? Aşk, sevda kokardı yeryüzü. Galiba hepsi eskide kaldı. Sevmek yalan, özlemek yalan, kalpler yalan. Yoruldum. Bu sahte insanlardan, bu yalancı dünyadan çok, çok yoruldum. Çok yoruldum. Yoruldum.